Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatü selam Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen, bağışlayan, lütfeden Allah'ım. Ey yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın, bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan yüce Allah'ım. Ey hesap gününün sahibi, rahmeti gazabından çok, insan ve cinleri ancak ibadet etsin diye yaratan, ilk emri oku olan, alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Ey yalnızların en yakını, tek başına kalanların dostu, çaresizlerin yardımcısı, fakirlerin sonsuz serveti, zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merci olan yüce Rabbimiz. Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol olan Rabbimiz. Bütün hamdü senalar sanadır. Övgü ve şükürler sanadır. Dua ve niyazlar, yalvarış ve yakarışlar, dile getirdiğimiz ve getiremediğimiz her türlü eşsiz hamd ve sena ancak sana mahsustur Allah'ım. Biz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Ancak senin için namaz kılar ve ancak sana secde ederiz. Yalnız sana yalvarır, ancak sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. Allah'ım, yaptığımız bütün ibadetlerimizi kabul eyle. Hoşnutluğunu kazandıracak, kusursuz kullukta bulunma imkanlarını lütfeyle. Bizi rızana kazanmak için acele edenlerden, ameli salih işleyenlerden eyle. Hakiki iman edenlerden, yoluna yönlenenlerden, emrine kulak verenlerden eyle. Birbirine karşı hakkı ve sabrı tavsiye edenlerden, seni zikredenlerden ve sana şükredenlerden eyle Allah'ım.
İyilik ve güzellikten yana olan, hayır ve hizmetten geri durmayanlardan eyle. Allah'ım, bahtiyar kullarının amellerini işleyenlerden, muradına nail olanlardan eyle. Böylece bizi razı olduğun sevgili ve seçkin kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım, bize küfre açık kapı bırakmayan bir iman nasip eyle. Bize hayırlı ve huzurlu ömürler ihsan eyle. Umduklarımıza nail eyle. Korktuklarımızdan da emin eyle. Ayıplarımızı ört, kalplerimizi pak eyle Allah'ım. Hayırları feth eyle, şerleri def eyle, sonumuzu hayır eyle. Sana hakkıyla kulluk edenlerden, affına erenlerden eyle Allah'ım. Doğruyu söyleyenlerden, yanlışa düşmeyenlerden eyle. Hakikatten şaşmayanlardan, doğru yoldan sapmayanlardan eyle Allah'ım. Allah'ım, Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden dilediği hayırları ben de dilerim. Sana sığındığı şerlerden biz de sana sığınırız. Yardım ancak senden beklenir. İnsanı dünya ve ahirette muradına ulaştıracak sensin. Günahtan kaçacak güç, ibadet edecek kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla kazanılabilir. Allah'ım, doğu ile batıyı birbirinden uzaklaştırdığın gibi bizleri de günah ve hatalarımızdan uzaklaştır. Ya Rabbi, bizi sana layık kul, Habibine layık ümmet eyle. Amellerimizi sahih imanla, davranış ve ibadetlerimizi ihlas ile zinetlendir. Bizi ilim, irfan, hizmet ve faziletler ile şereflendir. Bizleri Allah ve Resulünün razı olduğu hidayet yolundan ayırma. Bizi razı olduğun kullar zümresine sevdiklerimizle beraber ilhak eyle. Allah'ım, bu aciz, bu cahil kulun nasıl dua edeceğini bilemez. Gönlünden geçenleri dile getiremez. Sen ki her şeyi gören, her şeyi duyan ve bilen Allah'ım, bu aciz kulunun dile getiremediklerini kabul et, gerçekleştir. En güzel dua eden kullarının dualarıyla bir tut. Benim gibi dua etmeyi beceremiyorum. Ne kadar diyen varsa onların da kalplerinden geçenleri dua olarak kabul eyle. Rahman ve Rahim olan, duaları kabul eden Allah'ım. Allah'ım, bizi imanı sevdir. Kalplerimizde onu süsle. Küfrü, fıskı kötü göster.
Bizi rüşt sahiplerinden kıl. Allah'ım sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Bizi de affet. Allah'ım bize dünya ve ahirette iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Namaz dışında başımızı öne eğdirme Allah'ım. Yaratılışımızı güzelleştirdiğin gibi ahlakımızı da güzelleştir. Bize çok sabır ver Allah'ım. Müslüman olarak canımızı al. Allah'ım bana hikmet ver ve beni salihler arasına kat. Bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamd olsun. Allah'ım beni ve neslimi namazı devamlı kılanlardan eyle. Sana ve Resulüne itaat etmemizi ve bildiklerimizle amel etmemizi bize nasip eyle. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle aff ve mağfiret eyle. Ölülerimizi de mağfiret eyle. Yaşayanlarımıza hayırlar ihsan eyle. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Kabir azabından, kalbin vesvesesinden, işlerin dağınıklığından sana sığınırım. Allah'ım, sağlığın hastalığa çevrilmesinden, birdenbire gelip çatacak azabından ve bütün gazabından sana sığınırım. Allah'ım, seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bana yardım eyle. Allah'ım, dualarımın kabul olmasını engelleyen tüm günahlarımı affeyle. İbadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle. Salat ve selamın en güzelleri Habibinin sallallahu aleyhi ve sellem ve onun değerli alinin üzerine olsun. Amin.